24 Haziran Günlük Burç Tavsiyeleri ile sizinleyiz. Bugün gezegenler burçlara neler fısıldıyor? Kısa, pratik ve ruhuna dokunan tavsiyelerle burcunu dinle. Koç, harekete geçmeden önce bir kez daha düşün. Boğa, güvende olmak için geçmişe tutunma. İkizler, konuşmadan önce kalbini dinle. Yengeç, hissettiğin her şey değerli. Aslan, içindeki çocuğa sarıl. Başak, her detayı kontrol edemezsin. Terazi, denge ararken kendini kaybetme. Akrep, geçmiş seni tanımlar ama yönetmez. Yay, sadelik bazen en büyük özgürlüktür. Oğlak, zor olmak güçlü olmak demek değildir. Kova, anlaşılmak istiyorsan açık ol. Balık, hassasiyetin senin süper gücün. Bugünün spiritüel mesajı, gerçek farkındalık sessizlikle başlar. Bugün kendine karşı nazik ol. Abone olmayı ve ışığını yaymayı unutma.